İyi günler ceviz dostlar, değerli takipçilerim. Bugün yerimiz Çorum, Oğuzlar, sekiz yüz doksan rakım. Kendi bahçemiz. Konumuz arkadaşlar ceviz T göz aşı. Arkadaşlar artık göz aşılar, sürgün göz aşıları başladı. yirmi bir Haziran gün dönümü itibariyle gözlerin sürgünlerin pişkinleşmesiyle arkadaşlar göz aşılarımız başladı. Ee, biz de bugün T göz aşı videosu çekelim dedik arkadaşlar. Göz aşılarının T göz aşısından bahsedeceğim. T göz aşı genelde e, meyve fidan aşılarında kullanılıyor. Biz cevizde genelde çift kalem yüksek aşı kullanıyoruz ama T göz aşı da göstermek istedik. yirmi bir Haziran'a başlıyor dedik. Ana kriter bu gözlerin, kalemlerin, çubukların pişkin olması, gözlerin iri olması, pişkinleşmesi. Aynı zamanda anacın kabuk vermesi arkadaşlar. Temel kriter bu. yirmi bir Haziran gibi bölgeye göre değişir. Bazı yerlerde Haziran başında başlar. Bazı yerlerde Temmuz on beşini bulur. Ve bu anacımız ve göz çubuğumuz kabuk verdiği sürece devam eder arkadaşlar. Şimdi bunun için yapılacak işlemler arkadaşlar. Ağacımıza bir hafta öncesinden suyu kesiyoruz. Daha sonra aşılayacağımız fidanın arkadaşlar sürgünlerini önce malzememi tanıtayım. Bir adet makasımız, bir adet T göz aşılarda kullandığımız göz aşı bıçağımız, on milim on beş milimetre eninde silikonlu elastik aşı bandımız arkadaşlar. Öncelikle göz çubuğumu buraya bıraktım. Kalemim de şöyle duruyor arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir takalım. Taktık. Öncelikle bir taraftan şu gözlerimizi temizleyip bir taraftan arkadaşlar gözü takacağımız yeri belirlemeye çalışıyorum. Şimdi bunda gözü nereye takacağız arkadaşlar? Biz göz aşılarda genelde sürgün göz aşılarda gözleri yıllık sürgünlere bakın. Buradan yukarısı bir yıllık, buradan aşağısı iki yıllık. Bir yıllık sürgünlere takmaya çalışıyoruz. Eğer yer bulamazsak iki yıllık sürgünlere göz takıyoruz. Bunda yıllık sürgünüm çok güzel, çok kuvvetli. Pişkin yetişmiş. Ona takacağım. Hatta buna iki tane göz takacağım arkadaşlar. Ona göre bir hazırlık yapıyorum. Budamamı yapıyorum. Bu ağaç, bu ağacın devamı güçlü. Sıkıntı var kökte, yandan çıkmış. Bunu büyütüyor. Fakat biz e, o ağaç da olsa buna yaprak bırakacağız nefes alsın diye. Bakın buraya bir yakın çekim yapalım. Yaklaştıralım burayı biraz.
Aşıdan önceki hazırlıklar arkadaşlar. Bak. Göz sap yaprak çukul yaprak saplarının dibindeki gözleri öldürüyoruz arkadaşlar. üç yaprak falan bıraktıktan sonra bakın öldürdük. üç yaprak, dört yaprak bırakıp tepesini kesiyoruz. Tepesini kesme sebebimiz yani eğer e, ağlamayla falan ilgisi yok arkadaşlar. Sadece biz bunun tepesini uzun olduğu zaman biz buradan yara verince arkadaşlar rüzgar kırıyor. O yüzden kırılmasın diye bu şekilde kesim yapıyoruz. Kesim yaptık. Şimdi bir tane göz yapacağım. Yerimi belirledim. Düzgün, temiz, yaklaşık sekiz on santim uzunluğunda. Şimdi bıçağımız, keskin bıçağımız arkadaşlar. Bakın. Önce bir yatay çizik yaptım. Sonra dikey bir çizik. Bıçağımın ucu oduna dokundu. Fakat odunu fazla bastırmıyorum arkadaşlar. Önce sağ. Bakın. Sonra sol. Normalde kabuk vermezse şu bıçağımızın arkasıyla açarız ama bunu hiç gerek bile görmedim. Kalem ağacımızı hazırladım. Şimdi gözümü alacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu şekilde gözüm bu. Chandler. Yaklaşık bir buçuk iki santim üstünden bir çizik attım. Sonra sol tarafından böyle bir çizgi attım. Aşağı doğru okuyucu yapacağım çünkü. Sonra sağ tarafından şöyle bir çizik yaptım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bıçağımın ucunu hafiften kaldırıp yokladım. Bakın şıp diye bir ses gelmesi lazım tavındaysa. Bakın kendisi attı. Şöyle koydum. Bakın arkadaşlar. Gözümün arkası dolu. Bakın şekli ok gibi. Böyle bakalım, ok gibi. Sonra getirdim gözümü. Gözümü getirdim arkadaşlar. Bakın. Sağ tarafını kaldırdım, yerleştirdim. Sol tarafını kaldırdım, yerleştirdim. Daha sonra aşağı doğru kaydırıyorum. Aşağı doğru kaydırdım, kaydırdım, kaydırdım. Kendi kayı şöyle gösterelim. Biraz yakın çekim yapalım buraları. Bakın. Aşağıya kadar indi. Açıldı. Ne yapacağız? Yukarı kaydıracağız geri. Yukarı doğru sıktı. Eğer anacımız ince, gözümüz kalınsa şöyle kenarlara bir çizik yapabiliriz. Bu gözümüz yerine oturdu. Şimdi bir tane de şuraya yapacağım. Gene aynı şekilde böyle bir çizgi attım. Dikine çizgi attım. Sol tarafa açtım. Sağ tarafa açtım. Şimdi gözümü alacağım. Yine aynı şekilde gözüm düzgün, pişkin. Bakın şöyle bir yatay bir çizik.
Sol taraftan aşağı doğru okucu. Sağ taraftan aşağı doğru okucu. Hafiften yokladım. Kendisi şıp diye attı. Arkası bu şekilde. Daha sonra geldim. Bir ucunu yerleştirdim. Sonra bir ucunu yerleştirdim. Daha sonra kalemimi, bakın gözümü kaydıra kaydıra. Şu yaprak sapından tutabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yeter ki göze dokunmayın. Şu şekilde aşağı doğru kaydırarak, şurayı yararak, bakın yararak gidiyor. Yerleştirdim. Yukarı doğru kaydırdım. Bu çok güzel sıktı. Bıçağımı yerine koyup şimdi bantla sarmaya başlayacağım. Arkadaşlar bunlara bir hafta öncesinden suyu kesiyoruz dedik ve bir hafta sonra su vereceğiz. Şimdi göz aşılara dikkat edilmesi gereken aşıya nereden başlayacağız? Ağlama olursa alttan bir boşluk bırakabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Bakın. Şöyle boş bir döndüm. Sıkarak devam ediyorum arkadaşlar. Tatlı sert bir şekilde şöyle sıkarak bir taraftan yoklayarak. Arka taraflarda boşluk kalacak diye bir sıkıntı yok. Sadece şurada boşluk kalmasın. Bakın şuralarda boşluk kalmasın. Hava almayacak şekilde. Şu yaprak sapının üzerinden geçebilir. Hiç sıkıntı yok. Bakın şu yaprak sapının üzerinden gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki gözün üzeri kapanmasın. Bakın. Şöyle yaptım. Şöyle dolandım. Burayı bir yakın çekelim. Yaklaştıralım. Bakın. Göz neredeyse gözükmeyecek durumda. Ama hiç sorun değil. Bakın. Aşağıdan yukarı doğru sıktığım için bakın. Gözün kertiği, şu kertik tam oturdu. Sağa sola kaymadı. Boşa çıkmadı. Şöyle doladım. Sonra bir tur daha doladım. Sonra geldim. Şurada parmağımı araya sokup düğümünü attım. Diğer bandım var bir tane de. Onu da hazırlayıp bakın arkadaşlar gene aynı şekilde alttan biraz hafiften boşluk bıraktım. Bakın. Çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Çok asılmaya gerek yok. Çok asılırsak arkadaşlar bu şeffaf bantlar fazla sıkı gereğinden boğmaya gerek yok. Bakın yaprak sapını şöyle bastırabilirsiniz. Bastırdık. Daha sonra gözün üzerine gelmeyecek şekilde bakın. Bir tane sürgün gözümüz var burada. Bir tane de altına uyur gözümüz var. Çift göz var. Şöyle yaprak sapının üzerine gelebilir. Geldim. Şöyle kapattım. Hiç sıkıntı yok. Yaprak e, gözün sürgün gözün üzerine dokunuyor ama hiç sıkıntı yok. Kenara atar. Parmağımı araya soktum. Şöyle getirdim. Bu aşımı yaptık. Ceviz T göz aşı yaptık. Burada bir duraklatalım. Durak.
Evet arkadaşlar, deminden e, T göz aşı yaptık. Cevize T göz aşı yaptık. Şimdi de ters T göz aşı yapacağız arkadaşlar. Arada hafif bir fark var. Çok aşırı bir şey yok. Ekstra bir fark yok. Bu ters T göz aşı nerede kullanılıyor? Genelde e, incir gibi, e, ceviz gibi. Ondan sonra ağlama sorunu olan hangi ağaçlarımız vardı bizim? İncir, ceviz, dut gibi ağaçlarımızda veya aşırı yağış olan Karadeniz gibi aşırı yağışlı bölgelerde genelde bu ters T'yi kullanıyoruz. Bir nebze yine faydası oluyor. Yani e, göz aşılarda. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde buna da iki tane atacağım. Bakın. Bir tanesini şöyle yapalım. Çizimi attım. Buralara yakın çekelim. Özellikle şu işaret yaptım ellere. Bakın. Bunda çizimi attım. Aşağı doğru değil arkadaşlar. Yukarı doğru. Bakın. Şu şekilde. Hafiften kaldırdım. Hafiften kaldırdım. Şimdi çubuğumu alırken çubuğum da aynı şekilde arkadaşlar. Öbüründe üstten çizdim. Alta doğru gittiydim. Bunda tam tersi. Şöyle yaklaşık yaprak sapının bir iki santim altından çizdim. Daha sonra şöyle bir soldan çizdim. Şimdi sağdan çizdim arkadaşlar. Bakın buraları yakın gösterelim. Şöyle çizeyim şurada. Şıp diye attı. Çubuğumu yerine bıraktım. Bakın arkadaşlar. Şöyle elimi şöyle alayım da. Bakın şu tarafı açtım. Sonra sol tarafı açtım. Öbürünü yukarıdan aşağı kaydırdım. Bunu da aşağıdan yukarı. Bakın. Yukarı doğru kaydırıyorum. Bakın. Yukarı doğru kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Yukarı çıktı. Bakın. Şimdi onu aşağı doğru kaldıracağım. Şu şekilde bakın. Eğer anaç ince, gözde kalınsa aynı diğeri gibi şuralara çizik atabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Şu şekilde attım. Böyle duruyor. Şimdi diğerime bunu bir bantlayalım. Ondan sonra diğerine geçelim.
Diğerini e, normal T'de yaptığımız işlemlerin tersi oluyor burada arkadaşlar. Bakın. Onda aşağıdan yukarı bağlamaya yapıyorduk. Bunda yukarıdan aşağı doğru yapacağız. Bakın. Boş doladım. Aşırı sıkmaya gerek yok bantı. Boğma yapar. Bu bantı zaten yaklaşık on beş yirmi gün sonra alacağız. Bakın doluyorum. Şu şekilde. Yaprak sapının üzerinden de geçiriyorum. Gözünüzü kapatmıyorum hiçbir şekilde. Şöyle. Geldim. Bakın. O yerine direkt oturdu arkadaşlar. Yukarıdan aşağı dolamamızın sebebi aşağı doğru sıkıp sıkma yapıp itme yapıp yerine otursun diye. Bu fidanımızda da suyumuzu kesmiştik. Şimdi bir tane daha yapacağım hemen altına. Bakın. Çok karıştırıyorum. Çok daldım. Normalde diğer T'de de oluyor. Şöyle olacak. Diğer T'yle karıştırdım. Aşağı çizgi attım. Daha sonra kaldırdım. Sağ tarafı kaldırdım. Şimdi gözümü alacağım. Şu şekilde. Fazla yukarıları almıyoruz. Onların altlarına boşluk kalıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle alttan çizgi aldım. Şöyle bıçağı elinizi kaçırmadan bu şekilde yapabilirsiniz. Gözün gireceği yer okucu gibi olacak. Sivri taraf yukarıda kalıyor bunda. Bakın. Şıp diye kendisi attı. Gözün arkada boşluk yok. Şöyle bakalım kendi girecek mi? Evet, kendi girdi. Bakın. Çok güzel. Şu bıçakla işim kalmadı. Bu aşıdan sonraki süreçte arkadaşlar alttan üstten çıkan oburları sürekli temizleyeceğiz. Buralardan çıkanları temizleyeceğiz. Bütün güç bu gözlere gidecek. Yukarı doğru kaydırıyorum. Bakın. Kaydırdım. Bakın. Kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Tam yerine oturdu. Bakın bu şekilde. Bantımı aldım. Gözümüz ekranda olsun. Şöyle yukarıdan aşağı tatlı sert bir şekilde. Şurada hafiften bir boşluk olabilir. Sıkıntı yok. Şöyle doluyorum. Gözümüz ekranda olsun da e, buraları yakın çekim yapalım. Bakın arkadaşlar çok güzel sıkıyor. Yıllık sürgün olduğu için kabuk çok güzel kapatma ve sıkma yapıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Doladım, doladım, doladım. Bu şekilde.
Yaptım. Aşımız bitti arkadaşlar. Bir hafta sonra kadar su vereceğiz. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra da bandımızı çözeceğiz. Arkalarına hafiften bıçak değdiğimiz zaman zaten atacak. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Altına üstüne çıkan obur pislikleri temizleyeceğiz. Bütün gücü buna vereceğiz arkadaşlar. Zaten yaklaşık bir hafta on gün sonra e, şu yaprak sapları düşmeye başlar. Yaprak sapları kararacak. Gözler şuraya yakın çekelim. Bakın. Yaprak sapı kararıp asılım düşecek. Fakat gözler yerinde yeşil duruyorsa aşımız bilin ki tutmuş demektir. Açmasına gerek yok. Bu şekilde. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.